Patlıcanın çorbası mı olur diye düşünebilirsiniz. Bence gayet de lezzetli oluyor. Patlıcanlarımı yine közleyeceğim. Patlıcanları közledikten sonra soğanlarımı keseceğim. Daha sonra bu soğanları çok kısa kısık ateşte pişirmek için çorbayı yapacağım tencerenin içine koyuyorum. Şimdi sarımsağımız. Sarımsağı ne kadar sevdiğimi hep belirtiyorum. Yine şöyle bir keseceğim. İç kısmına, yani kesilen kısmına ne kadar çok yağ değerse aroma o kadar çok toplanır. Geçelim patatese. Patates kabuğuyla kullanacağım bu sefer. Bir tane patates bana yetecektir burada. Gayet güzel iri bir patatesti çünkü. Soğanlarım da güzel güzel orada yumuşuyor. Şimdi patatesleri de ekliyorum. Böyle bir çevirelim. Şu tahinden öncelikle bir parça bazımın içine döktüm. Bir tatlı kaşığı kadar. Ya da çok severseniz daha fazla. Daha sonra şu tereyağdan diğer tavama alıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yine. Harika, bu da eridi. Şimdi bu nohutların bir kısmını dediğim gibi çorbanın üstüne serviste kullanacağım. Ama bir kısmını da çorbanın içine katmak istiyorum. Nohut, kimyon ve sarımsak da inanılmaz güzel bir kombinasyon. 2-3 parça biberiye atalım. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bunun tabanının tutmaması. O yüzden 1,5 bardağa yakın et suyumu ekledim içine. Şimdi nohutlarım da oluyor zaten. Bu nohutların devamını da daha sonra üstüne koymak için kızartacağız. Aynı tava gayet güzel olur bize. Biraz daha içme suyu eklemek istiyorum. Bu yaptığımız şimdi bizim humuslu közlenmiş patlıcan çorbası. Şimdi gelelim şu güzelim patlıcanı. Bıçağımı spatula gibi kullanıp buraya atayım. Biraz ekstradan kimyon koydum. Kimyonun ben özellikle tahinle ve nohutla çok yakıştığını düşünüyorum dediğim gibi. Şu baby ıspanaktan alıp şöyle bir avuç içine atacağım. Altını kapatmışken ben bunu şöyle bir daha çekiyorum. Labneyi en azından şöyle dolu bir kaşığını ya da 1,5 kaşığını yine çorbanın içine koyacağım.
Üstüne bir parça nohuttan da serpiştirelim. Şimdi şu tahinden şöyle incecik bir parça koydum. Minicik fesleğenlerden böyle yaprak yaprak ayıklayıp tam o tahin nohutu koyduğum yerlerin üstüne serpiştirdim.